Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün Retro Obby oynuyoruz. Ve kanalıma abone olup videoma like atmayı da unutmayın. Şimdi videoya geçelim yani parkura. Buralar kolay. Oyun da güzel biliyor musun? Bu retro. Güzel. Lan öldüm. Evet, bayağıdır bir konuşmuyorum çünkü parkura aldım. <clears throat> Bu arada oyun yüzden fazla parkura mı ne sahipmiş? Biz şu an kaçıncı parkurdayız? Biz şu an onuncu parkurdayız daha. onuncu aşama award'ını aldık. Yüzden de fazla iyiymiş. Öyle duydum. Öyle yazıyordu. Oyunun yapımcısı öyle demiş. Ama gerçekten. De bu parkura gıcık oldum. Hı. Hayır. Basket olduk bu arada. Hı. Küp. Küplere bindim derken bunu mu kastediyorlar acaba? <coughs> Lan! Mike ne ya? Ya kardeşim değmiyorum ki. Başlarım ben senin gibi var.
Bu kadar dip dibe yapmaya ne gerek var? Şu Misra bir başlarım malum oynamayacaksın. Ne yapıyorsun? Oradaki Misra YouTube'muş. Güya video çekiyordur. Tabii güya arkadaş. Çünkü böyle gördüğüm çoğu kişinin yüzde yani ne bileyim bu tür gördüğünüz herkesin YouTuber olduğunu düşünmeyin. Çünkü hiç de öyle olmuyor. Yani aa YouTuber'la karşılaştım <clears throat> demeyin. Çünkü böyle Roblox'ta bir milyar tane insan var. Böyle YouTube yan YouTube adını kullanan ve hiçbiri de neredeyse video çekmiyor. Ben mesela Gamer sıfır altı benim Roblox adım. Çünkü ben bir Ankaralıyım bu arada. Ama YouTube adım geçmiyor. YouTube diye bir şey yazmadım. Neden? Çünkü canım öyle istedi. Kanalımın ismini yazmışım zaten. Güzelmiş parkur oyunu. Yani oynayabilirsin. Çok güzel yani. Şu ışıklı gerçekçi grafiklerle parkuru, parkur oyunu istiyorsanız şu değişik şeylerle <coughs> ve tabi öyle çok kolay da olmayan orta seviyede zaten bu parkur zorluk seviyesi olarak bu tür parkurlar istiyorsanız yani bu oyun tam da size göre. Bu arada bu tür <coughs> bu tür parkurların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atın. Bakın böyle merdiven obisi falan da var. Yani güzel bir oyun. Beğendim. Az önce ne yaptım lan, değil mi? Konuşmadım orada çünkü o zaman şey olurdu. <clears throat> Burada yirmi birinci aşamadayız. Daha doğrusu bence yirmi iki çünkü yarısına geldik. Buna yirmi bir buçuk diyelim. Bunlar ne lan? Ateş çubuğu. Spagetti makarna.
Şu düz koridorda gidelim. Benim karakter bir de dombili ya oğlum. Benim karakterim bu yanı kötü. Ama noob karakteri de, de seviyorum. Zaten bedavaya yaptım. Bazı kişiler <coughs> noob'u al, ve almak için bayağı bir para, bayağı bir Robux harcıyor ama kardeşim Robux harcadığına değmez. Bu arada bedavaya noob nasıl, karakteri nasıl yapılır e, öğrenmek istiyorsanız kanalıma gidebilirsiniz. Orada var yani. Baller karakteri de var. Onun face'ini alamadım çünkü shorts'un zamanı yetmedi. Ama o face de bedava yani. Alabilirsiniz. Arkadaş bu oyunda böyle cool parkurlar olur ya. Şu az canımızı götürür. Onları bekliyorum. Eğer onlar da gelirse oyunun yapımcısına minnettarım. Bu arada alttan bakın şurada lazer gibi duruyor. Bu arada şu camla değil, şu okta bakılsanıza. Yani güzel görünüyor. Rişvik. Hayır. Hayırlı uğurlu olsun. Ama cesedimi oraya elledi. Çoğu oyunda parkurun yarısında ölürsün. Fakat e, öldüğün parkurda değil, e, e, önündeki parkura ışınlanırsın ya. O, o tür bug'ları, o tür bug'lara bayılıyorum. Hangisi doğru? Hangisi yanlış? Bu doğru. Şimdi bu bence. Biz şu an otuz birinci stage'deyiz. Stage dediğimiz aşama yani Türkçe'ye çevirirsek. Şaşırdım.
Heh. Böyle bu hep çapraza giden obiler bu oyunda çok bu arada. Önceden bakmadım. Ha, yaptığımız kadarıyla yarısı bu oyunun böyle. Yani bir stage'de olması gereken şeyler işte. Biraz daha farklı olabilirdi. Hep atlama parkuru başta. Onlar kolay. Ondan sonra hangi yol doğru birazcık daha zorlaşıyor. Ondan sonra da neydi? Bunlarla daha da zorlaşıyor. Bunları ellemeyecekmiş. Lan neyi elleyeceğiz o zaman? He, yukarıda parkur varmış ya. Be. Bu arada yüz abone hedefimiz ya. Bir, bunu bir gerçekleştiremedik. elliyi gerçekleştirdik. Bunu hadi bir yapalım. Bunu da gerçekleştirelim. Arkadaşlar. <clears throat> Olur, bunu da gerçekleştirelim yani. Çok istiyorum. Şu anlık benim tek hedefim bu. Yani bu videoya birkaç da like gelir yani. on olmadı. beş falan bir getirin yani. on olmadı yirmi yani. En fazla yirmi. Biz şurada elli bir kişi olduk. iki kişi çıktı. Ama olsun. Zaten fazla video çekmediğim için bu benim suçum. Ama olsun. Çekeceğim. O zamanlar şimdi niye çekmedin diyeceksiniz. Kısa bir mola verdim diyelim. Bu da benim başlattığım ilk video olsun. <laughs> Zeybala. Lan oyunun bug'ım, oyun takıldı mı? Bizim bir ölmemiz var. Hı. Hadi, abi hadi be. Bu arada arkadaşlar videonun süresi dolmuş. Hadi görüşürüz. Bay bay.